Evet arkadaşlar, Mielsen Oyunda web sayfasının bir videosuna daha hoş geldiniz. İnşallah beğenirsiniz. Bugün size modern mimari tanıtacağım. İlk sorularımıza girelim. Girdik. Trabzon değilim, döşeme olsun diye öyle yaptım diyebilirsiniz. Şimdi ilk önce çiftlik var. Çiftliğe girelim. O at uçuyor. Güzel, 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 güzel. Şimdi bakalım, çok güzel bence. En siyahı şu Jono. Az koyu olan Toko. Nerede? Bu. Cici. Ve açık olan Noto. En sevdiğim favorim. Yemekleri falan var. Bırak küçücük ağrım işte. Full atama. Şimdi imanı eksik etmedim. Küçük bir mescit gibi bir şey yaptım. Onu sonra detaylı olarak gösteririm. Şimdi evimize girelim. Girdik. Şurayı çok beğeneceksiniz. Ama bekleyin be. Burası mutfağım. Gördüğünüz gibi şurayı düzelttik. İşte şöyle ocağımız var. Su. Buzdolabı tasarımı çok güzel. Hop gel diyecek. Ekmek. İşte sandık falan var. Ocak her neyse. Şimdi çıktık. Şimdi buraya banyoya girelim. Ah pardon. Öncelikle şuraya girelim. Duş mu alacaksınız? Hemen. Su geliyor, geliyor, geliyor. Şık bir şey bence. Yapımı da kolay. Burası tuvalet. İşte buraya istediğinizi yapın artık. O size bağlı. Tuvaletimi yaptım. Ellerim mi kirlendi? Hemen. Hop su geliyor, geliyor, geliyor. Hop yıka. Bura biraz karmaşık gibi ama çok basit. Göstereyim. Şuradan su gelecek. Orayı açtık mı? Şurası da mutfak gördüğünüz gibi. Aslında yapımı çok basit. Devreler. Hemen kapatalım. Mesela bakın su böyle geldiği zaman yerden geliyor. Tabi el böyle yıkamayacağına göre ben de yükseltmeye karar vermiştim. Hop hop hop. Şöyle yaparsak su dışarı çıkıyor. Hop su geldi. Bu kadar. Elinizi de burada kurutun. Kağıt havlu veriyor. Sonra Pardon. Burası odam. Kafalar. Şu ışıklandırmalar kötü olabilir. Aslında daha iyi yapabilirdim de yapmadım. İşte şurası kitaplık bölümü gibi. Bitkilerim var. Şimdi salon. Salon ağır görebiliyor. Şöyle LED TV. Ama çalışmıyor. <laughs> İşte öyle. Şimdi en çok sevilen yer. Şura kapattık mı? Şöyle bir geçit var. Geç, bas. Şöyle. Şuraları da aç. Yani arka bahçe. Akdeniz gecelerine hayranımdır. Onun için ben de şöyle bir şey yapıverdim. Şuraya ateşi yakın, Akdeniz geceleri gibi. İşte arkadaşlar anladınız siz. Öyle. Burada küçük bir havuz var. Uhu. Atlayın, istediğinizi yapın. Ve burada böyle. Tabii şuradan da çıkış yaptım. Şimdi burada da küçük otel var. Spa. İşte tek oda, küçük. Ailece tatilciler için. Şura fazla önemli bir şey değil. Henüz yapım aşamasında çünkü. Ama yine de ben göstereyim. Şöyle. Gibi. Hani böyle kaplıcaları özendim. Sonra şöyle gidelim. Şöyle şöyle şöyle. Burada da Kabe var. Kabe. Kötü amaçla yapmadım. Onu belirtmek istiyorum. Burada da kendi yaptığım bir ağacım var. Şunlar bitkilerim. Işıklandırmaları koydum. Ve bu kadar. Son olarak da bir şey göstermek istiyorum. Mesela şurası. Disco yeri yapmıştım. Şöyle. Lan. Çıkak. Bakın. Bir dakika. Düş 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 düş. Biraz karmaşık gibi ama çok basit. Çalışır. Düş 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 düş. Kop kop kop. Hesabı. Bu da böyle. İşte surlarımı göstereyim hemen. Yukarıdan bakıldığında olan şey bu. Şuralarda o sular var. Şurada da şöyle makineler var. İşte o şeye giden banyo, duş için. Bakın mesela öyle o gidip geliyor.
Şuradan hemen içeriye girişi var. Şöyle tuvalette gözüküyor da. Şöyle koyak da. Sonra şu karası biraz kötü biliyorum. Ama bir şey olmaz. İşte. Ah, nereye girdik ya? Evim kısaca bundan ibaret. Oo, bassınlar ya, bir şey olmaz. Bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.